Ünlü sunucu Seren Serengil menajeri İzzet Aral'ın hayatını kaybettiğini açıkladı. Ünlü sunucu Seren Serengil sosyal medya hesaplarından açıklama yaparak duygularını yazdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seren Serengil menajeri İzzet Aral'ın hayatını kaybettiğini açıkladı. Instagram hesabından Aral'la karelerini paylaşan ünlü sunucu, canımın içi hayatım, neşe kaynağım, ikinci babam, yirmi dört yıllık menajerim İzzet Aral'ı kaybettik. Beni bırakıp gitti, yapayalnız kaldım. O benim kadar çok her şeyimdi. Doyamadığım babam, dert ortağım, hayatımın enerjisi, neşe kaynağımdı. Bir yarım gitti artık, kolum kanadım gitti. Ben şimdi kiminle uğraşacağım? Kiminle dans edeceğim? Yazları tatillere kiminle gideceğim? Söylesene, niye yalnız bıraktın beni? Hani herkes giderse sen kalırdın? Niye öksüz bıraktın beni? Niye sensiz bıraktın beni? Ben şimdi ne yapacağım İzzet Bey? Sensiz ne yapacağım ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.